Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber evde yapabileceğiniz, yapımı çok çok kolay olan ve çok lezzetli San Sebastian Cheesecake'i yapacağız. Bunun için bize gereken malzemeler altı yüz gram labne, dört yüz gram krema, dört adet yumurta, bir su bardağı şeker ve bir buçuk yemek kaşığı nişasta. Başlayalım mı? Bu arada fırınınızı yüz seksen derece sıcaklığında ısınmaya bırakabilirsiniz. Başlayalım. Öncelikle altı yüz gram labneyi şöyle bir kaba döküyoruz. Evet, labneyi kaba ekliyoruz ve şekeri de üstüne ekledikten sonra iyice bunları beraber kar-, e, karıştırıyoruz. Tabii ki de sıvı haline gelene kadar. Evet, iyice karıştırdık. Gördüğünüz gibi şöyle sıvı bir hal aldı. Ve şimdi yumurtalarımızı, e, dördünü de bir anda değil, tek tek kırarak ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Anlaştık mı? Evet, yumurtamı ben öncelikle başka bir kabın içine kırıyorum. Ne olur ne olmaz, ne kabuk düşer falan. İlk yumurtamızı ekliyoruz kremanın üzerine ve iyice karıştırmaya başlıyoruz. Evet ve sonuncu yumurtamızı kırıyoruz ve ekliyoruz. Evet. Evet. Ve şimdi son olarak bir buçuk yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz şuraya. Evet, nişastamızı da karıştırıyoruz son olarak. Evet, cheesecake'imizi hazırladık ve son adımımıza geçiyoruz sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi şu kek kalıbını şöyle bırakıyoruz ve, e, pişirme kağıdını şöyle güzel bir şekilde, onun kenarlarına çıkacak bir şekilde, e, sarıyoruz.
Şimdi kalıba cheesecake'imizi ekliyoruz. İyice tutup şu şekilde. Evet, şimdi cheesecake'imizi fırına götürüyoruz. Evet, en heyecanlı kısım geldi, yetişti ve Sebastian Cheesecake'imiz hazır. Şöyle dikkatli bir şekilde bırakıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi biraz böyle yumuşacık ama böyle olması gerekiyor. Bir akşam, bir gece boyunca buzdolabına bırakacağız. Soğuduktan sonra tabii ki de. Ondan sonra da güzel güzel tüketebilirsiniz. Servis ederken üstüne tatlı sosu ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Evet, bugün sizlerle beraber San Sebastian Cheesecake'ini yaptık. Herkese afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.